6. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 34 Cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 34C. Aşağıdaki ifadeler doğru ise ifadelerin başına D, yanlış ise Y yazınız. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin doğrularını defterinize yazınız. Cevap: 1. D, 2. D, 3. D, 4. D, 5. D, 6. Y, 7. Y, 8. D. 1. Doğru, bireyler, sosyal rollerine uygun davranışlar geliştirir ve sorumluluklar üstlenir. İkinci doğru, dil, insanların yaşayışına dair maddi ve manevi değerlerini ifade etmelerini sağlar. Üçüncü doğru, tarih bilinciyle hareket edilmesi toplumsal birlikteliğin oluşmasına yardımcı olur. Dördüncü doğru, insanlar hakkında yeterli bilgiye sahip olmadan veya herhangi bir konuda araştırma yapmadan kişi ve durumlar hakkında kesin kararlar verilmemelidir. Beşinci doğru, toplumla uyumlu bir şekilde yaşamamızı sürdürebilmek için farklılıklara saygı göstermek önemlidir. Altıncı yanlış, sosyal yardımlaşmayı destekleyici faaliyetlere katılmak toplumsal birlikteliğin oluşmasını önler. Yedinci yanlış, bireylerin özgürlükleri sınırsızdır. Sekizinci doğru, bir soruna getirilen çözümler hak, sorumluluk ve özgürlükler temelinde olmalıdır. Ç. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları, kutucuklarda verilen ifadelerden uygun olanlarıyla tamamlayınız. İfadelere uygun ekler getirebilirsiniz. Cevap: 1. Sosyal rol, 2. Eğitim, öğrenim, 3. Toplumsal uyum, 4. Kalıp yargı, 5. Sosyoekonomik, 6. Dayanışma, 7. Yardımlaşma, 8. Din. 1. Yaşam döngüsü içinde bireylerin sahip oldukları sosyal rol zamanla değişir. İkinci ülkemizde her bireyin eğitim ve öğrenim hakkı vardır. Üçüncü maddi ve manevi yardıma ihtiyacı olan insanlara destek olmak toplumsal uyum artmasına katkı sağlar. Dördüncü bir grubun bütün üyelerine yönelik abartılmış, genelleştirilen ve sürekli aynı kalan değerlendirmelere kalıp yargı adı verilir. Beşinci insanlar farklı sosyoekonomik gruplara mensup kişilere karşı saygılı olmalı ve onları olduğu gibi kabul etmelidir. Altıncı bir topluluğu oluşturan bireylerin duygu, düşünce ve ortak çıkarlarda birbirlerine karşılıklı olarak bağlanmasına dayanışma denir. Yedinci bireylerin çeşitli konularda birbirlerine yardım etmesine ve ortak olarak işlerin üstesinden gelmesine yardımlaşma adı verilir.
8. Her kültür, ait olduğu toplumdaki insanların inandığı din izlerini taşımaktadır. 6. Sınıf Anadolu Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 34 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.